Tarihten itibaren on iş günü içerisinde işe başlamak için iş yerine müracaat etmelisiniz. Bu süre zarfında çalışmadığınız en çok dört aylık süre ücretinizde mahkeme kararı doğrultusunda işverence tarafınıza ödenecektir. İş sözleşmeniz geçerli neden olmaksızın feshedilmiş olsa dahi, işvereninizin toplam işçi sayısı otuzdan az ise işe iade davası açamazsınız. İlerleyen sayfalarda ekranda belirtilen başlıklar hakkında detaylı bilgilere ulaşabileceksiniz. Kıdem tazminatı hakkınız. Ekranda belirtilen durumlarda en az bir yıl çalışmış olan işçiye son brüt ücretine göre otuz günlük ücreti tutarında kıdem tazminatı ödenir. Kıdem tazminatı hesaplanırken dikkate alınacak ödemeler ekranda sunulmaktadır. İşvereniniz ihbar önen sürelerine uymadan iş sözleşmenizi feshetmişse, bu sürelere tekabül eden ücret tutarındaki ihbar tazminatınız, yasal kesintiler yapıldıktan sonra tarafınıza ödenmelidir. İş yerindeki toplam hizmet süreniz altı aydan az ise iki haftalık, altı ayla bir buçuk yıl arasındaysa dört haftalık, bir buçuk yılla üç yıl arasındaysa altı haftalık, üç yıldan daha fazlaysa sekiz haftalık ihbar bildirim süreleri kullandırılmadan iş sözleşmeniz feshedilmişse, bu süreye tekabül eden ücretinizin ihbar tazminatı olarak tarafınıza ödenmesini isteyebilirsiniz. İhbar tazminatında zaman aşımı süresi on yıldır. Bu süreye dikkat ediniz. Bu süre aşıldıktan sonra işveren zaman aşımı defini ileri sürerek hakkınız olan ihbar tazminatını ödemekten kaçınabilecektir. Kötü niyet tazminat hakkınız. İşvereniniz iş sözleşmenizi fesih hakkını kötüye kullanarak sona erdirmesi halinde bu kötü niyeti kanıtlamanız durumunda ihbar bildirim süreleri olan iş yerindeki toplam hizmet süreniz altı aydan az ise iki haftalık, altı ayla bir buçuk yıl arasındaysa dört haftalık, bir buçuk yılla üç yıl arasındaysa altı haftalık, üç yıldan fazlaysa sekiz haftalık süreye tekabül eden ücretinizin üç katı tutarındaki kötü niyet tazminatınızın tarafınıza ödenmesini isteyebilirsiniz. Aynı zamanda işverenin ekranda belirtilen ihbar bildirim sürelerine uymaması halinde ihbar tazminatınızı da isteyebilirsiniz.
Kötü niyet tazminatınızı isteyebilmeniz için İş Kanunu'nun on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi birinci maddelerinde öngörülen iş güvencesi hükümleri dışında bulunmanız gerekmektedir. Dolayısıyla iş güvencesi hükümleri kapsamındaysanız, kötü niyet tazminatı istemeyerek işe iade davası açmalısınız. Kötü niyeti siz ispat etmelisiniz. Ancak kötü niyeti gösterir, güçlü bir delil ortaya koyduğunuzda aksini işveren ispat etmelidir. Kötü niyetle iş sözleşmeniz feshedildiği tarihten itibaren on yıl içerisinde dava açarak kötü niyet tazminatının tarafınıza ödenmesini istemelisiniz. Aksi halde işvereniniz zaman aşımı defini ileri sürerek hakkınız olan kötü niyet tazminatınızı ödemekten kaçınabilir. Sendikal tazminat hakkınız. Sendikaya üye olmanızdan veya olmamanızdan ya da sendikal faaliyetlere katılmanızdan dolayı iş sözleşmeniz feshedilmişse son brüt ücretinize göre bir yıllık ücretinizden az olmamak kaydıyla tazminat almaya hak kazanırsınız. Yargıda sendikal nedenle feshedilmediğini işveren kanıtlamakla yükümlüdür. Sendikal tazminata hak kazanmanız diğer haklarınızı ortadan kaldırmaz. İhbar ve kıdem tazminatınızı da işverenden isteyebilirsiniz. Sendikal tazminatta da on yıllık zaman aşımı süresi geçerli olup, sendikal tazminat hakkınızı bu süre içerisinde istemelisiniz. Aksi halde işvereniniz zaman aşımı defini ileri sürerek yasal hakkınız olan sendikal tazminat hakkınızı ödemekten kaçınabilecektir. İşe iade hakkınız. otuz veya daha fazla işçi çalıştırılan iş yerinde çalışmışsanız ve en az altı aylık kıdeminiz varsa yeterliliğinizden, davranışlarınızdan ya da işletmenin, iş yerinin veya işin gereklerinden kaynaklanan geçerli bir sebep olmaksızın işvereniniz belirsiz süreli iş sözleşmenizi feshetmişse işe iade davası açabilirsiniz. İşveren fesih bildirimini yazılı olarak yapmak ve sözleşmeyi ne için feshettiğini açık ve kesin bir şekilde belirtmek zorundadır. Şayet işçi belirsiz süreli iş sözleşmesiyle çalışmaktaysa, iş sözleşmesi işçinin savunması alınmadan davranışı veya verimiyle ilgili nedenlerle feshedilemez. Fesih bildiriminde sebep gösterilmediği veya gösterilen sebebin geçerli bir sebep olmadığı iddiasıyla söz konusu davayı açabilirsiniz. İş sözleşmenizin feshedildiğinin işverence size bildirildiği tarihten itibaren bir ay içinde dava açmalısınız. Bu süreyi kaçırırsanız işe iade davası açamazsınız. Aksini ispat yükümlülüğü işverene aittir. Mahkeme tarafından işe iadenize karar verildiğinde, kararın size bildirildiği tarihten itibaren on iş günü içerisinde işe başlamak için müracaat etmelisiniz. İşvereniniz sizi işe başlatırsa, hakimin takdiri doğrultusunda en çok dört aylık ücretinizi size ödemekle yükümlüdür.
İşvereniniz mahkeme kararına uymayarak sizi başvurunuza rağmen işe başlatmazsa en az dört aylık ve en çok sekiz aylık ücreti tutarında işe başlatmama tazminatını tarafınıza ödemekle yükümlü olur. Mahkeme veya özel hakem, feshin geçersizliğine karar verdiğinde, işçinin işe başlatılmaması halinde ödenecek tazminat miktarını da belirler. Kararın kesinleşmesine kadar çalıştırılmadığınız süre için en çok dört aya kadar doğmuş bulunan ücret ve diğer haklarınız ödenir. İşveren sizi işe başlatsa da başlatmasa da çalıştırılmadığınız süreye ilişkin en çok dört aylık ücretinizi alabilirsiniz. İşvereniniz sizi işe başlatmadığı takdirde işe başlatmama tarihi hizmet sürenizin sona erme tarihi olur. İşe başlatılmamanız halinde önceden bildirim süresi verilmemiş veya bildirim süresine ait ücret peşin ödenmemişse bu sürelere ait ücret tutarı ayrıca ödenmelidir. Ayrıca işverenden ücret, fazla çalışma ücreti, hafta tatili çalışması ücreti, ulusal bayram ve genel tatil çalışması ücreti, yıllık izin ücreti, kıdem tazminatı ve diğer yasal haklarınızı da ödemesini isteyebilirsiniz. Ücret hakkınız. İşvereniniz emeğinizin karşılığı olan ödenmeyen ücretinizi hesaplayarak tarafınıza bankalar aracılığıyla ödemelidir. Ödeme tarihi geçen ücretlerinizin tarafınıza ödenmesini beş yıl içerisinde istemelisiniz. Aksi halde işvereniniz zaman aşımı defini ileri sürerek yasal hakkınız olan ücretinizi ödemekten kaçınabilir. Zamanında ödenmeyen ücretler için mevduata uygulanan en yüksek faiz oranı uygulanmaktadır. Bu nedenle gününde ödenmeyen ücretleriniz için mevduata uygulanan en yüksek faiz oranlarının uygulanmasını isteyebilirsiniz. Ücreti ödeme gününden itibaren yirmi gün içinde mücbir bir neden dışında ödenmeyen işçi, iş görme borcunu yerine getirmekten kaçınabilir. Bu iş yerinde ücreti ödenmeyen çok sayıda işçi varsa ve bu işçiler toplu olarak iş görme borcunu yerine getirmemekteyse dahi bu durum grev olarak nitelendirilemez. Bu süre boyunca işçilerin iş akitleri iş yapmadıkları için feshedilemez. Yerlerine yeni işçiler alınamaz ve işleri başkalarına yaptırılamaz.